Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. İçinde bulunduğumuz günlerde hepimizin ortak derdi eminim ki ne pişirsem. Mümkün olduğunca dışarı çıkmadan evde bulunan malzemelerle bir şeyler hazırlamaya çalışıyoruz. Bu yüzden sizlere de fikir vermesi açısından dondurulmuş hazır mantı veya kendi yaptığımız mantı ile hazırlayabileceğimiz dört tane tarif seçtim. Hemen tariflerin yapılışına geçiyorum. Öncesinde bu tarz videolardan daha fazla hazırlamamı isterseniz yorumlara yazın lütfen. Açıklamalara da tek tek malzemeleri ekliyorum. Oradan veya Nefis Yemek Tarifleri uygulamasından da tariflere detaylı olarak ulaşabilirsiniz. Şimdi sırayla hazır mantı ile yapılabilecek tarifleri size hızlıca anlatmaya geçeyim. İlk tarifim yoğurtlu yüksük çorbası. Öncelikle iki su bardağı hazır mantıyı biraz tuz ile haşlayarak işe başlayalım. Pişmeye yakın bir su bardağı önceden haşlanmış nohutu da ilave edelim ve birkaç dakika daha birlikte kaynatalım. Terbiyesi için iki su bardağı yoğurda bir yumurta sarısı ve iki yemek kaşığı dolusu unu ekleyerek çırpalım. Mantının suyu ile terbiyeyi ılıtarak çorbaya ilave edelim. Birkaç dakika daha kaynattıktan sonra çorbayı ocaktan alalım. Mantı yaparken olduğu gibi mantıların hamurlaşmaması için bir su bardağı soğuk suyu ekleyip karıştırdıktan sonra çorbamız servise hazır. Üzerine tereyağında kızdırdığımız nane ve pul biberi gezdirerek servis edelim. Gayet doyurucu ve besleyici bir çorba, lezzetiyle de beğeninizi kazanacağına eminim. Şimdi hemen ikinci tarifimize geçelim. Nohutlu mantı yemeği. Yine bu tarifte tek başına bir ana yemek gibi doyurucu ve lezzetli. Öncelikle tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağını alalım. Yağ eridikten sonra iki diş ezilmiş sarımsağı ekleyelim ve hafifçe kavuralım. Yarım yemek kaşığı domates ve yarım yemek kaşığı biber salçasını ekleyerek kavurmaya devam edelim. Biber salçası yoksa hiç sorun değil, tamamını domates salçası da kullanabilirsiniz. Güzelce kavurduktan sonra biraz tuz, karabiber, pul biber ve bir buçuk litre sıcak suyu ekleyelim. Baharat miktarlarını kendi damak tadınıza göre ayarlayın lütfen. Kaynadıktan sonra bir buçuk su bardağı haşlanmış nohut ve iki su bardağı hazır mantıyı ekleyerek karıştıralım. Mantılar yumuşayıncaya kadar yaklaşık yirmi yirmi beş dakika daha pişirelim. Bu videoda tarifleri hep hazır mantı ile veriyorum ama dilerseniz kendi yaptığınız mantı ile de hazırlayabilirsiniz. Hatta çok daha güzel olur. İçinde bulunduğumuz şartlarda daha pratik olması ve dondurucunuzda bolca saklayabileceğinizi düşündüğüm için tarifleri bu şekilde vermeyi tercih ettim.
Şimdi sıradaki tarifim mantı salatası. Hem farklı hem de ana yemek kadar doyurucu bir salata tarifi. Diyet yapanlara tavsiye etmeyeceğim türden bir salata tarifi. Bol bol salata tüketmenizi tavsiye eden bir doktorunuz varsa sanırım bu mantıyı kastetmiyordur. Öncelikle beş yüz gram haşlanmış mantıyı salata kasemize alalım. Közlenmiş dört adet kırmızı biberi doğrayarak ekleyelim. bir su bardağı haşlanmış nohut, bir avuç dereotu, bir avuç maydanoz, yeteri kadar tuz, karabiber, bir limonun suyu, üç dört yemek kaşığı zeytinyağını da ekleyerek karıştıralım. Salatamız servise hazır. Son olarak hazır mantılı tarifler paylaşıp hazır mantı nasıl pişirilir anlatmadan olmaz sanırım. Bazılarımız için çok basit olabilir ama emin olun ki bu tarifin de arama oranı çok yüksek. Şimdi hızlıca hazır mantının yapılışından bahsedeyim. Tencerede kaynayan bol miktarda suya biraz tuzlu ilave edelim. Ardından mantıları ekleyerek haşlayalım. Mantılarımızın pişerken birbirine yapışmaması için bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirelim. Yoğurt sosu için bir kasede yoğurt, tuz ve ezilmiş sarımsakları karıştıralım. Kıvamını ayarlamak için gerekirse yoğurdun suyundan da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde güzelce karıştırarak homojen bir yoğurt sosu hazırlayalım. Diğer taraftan bir tavada bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağı kızdıralım. Kırmızı toz biber ve naneyi ekleyelim. Bir yemek kaşığı domates salçasını da ekleyip karıştırdıktan sonra kıvamını ayarlamak için az miktarda mantının haşlama suyundan ilave edelim. Sosumuz hazır. Şimdi servis aşamasına geçebiliriz. Haşladığımız mantının üzerine önce yoğurtlu sos, ardından da salçalı sosumuzu gezdirerek servis edelim. Umarım bu video sizin için de faydalı olmuştur ve evde kaldığımız süre boyunca ne pişirsem sorunuza bir parça yardımımız dokunur. Biz bu süreçte evimizde kalarak elimizden geldiğince yayınlarımızı aksatmadan devam edeceğiz. Sizler de Nefis Yemek Tarifleri uygulamasını telefonlarınıza indirip bizimle kalmaya devam edebilirsiniz. Sağlıkla kalın, görüşmek üzere.